Biraz internette araştırma yaptım. Nasıl e, yapılıyor, insanların şikayetleri neler diye. Filli ustam nokta com'a gittim. Ustalarla ilgili aldıkları eğitimler, yaşları e, ve bir takım bilgileri orada yazıyordu. Bu bir içsel bir e, yakınlık hissediyorsunuz seçeceğiniz kişiye. Sonra evimle ilgili bir e, başvuru doldurdum. Çok kısa bir süre sonra bize döndüler. Çok düzgün kıyafetli, işine çok hakim, ne için geldiğini bilen birisi geldi. Bir takım problemli yerler vardı. Onlar için önerileri oldu. Evin dekorasyonuna uygun rengi de değiştirmek istiyordum. Bu konuda Filli Ustam'dan destek aldık. İş bittiği gün de ortalığı toparlayıp neredeyse eski haline getirmiş olarak helalleştik ve gittiler.